Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün modlu Survivor'da olan modları tanıtacağım. Hani modlu Survivor'da kullandıklarımı. İlk olarak Aslan, Panter şey falan vardı. İlk bölümünden biliyorsunuz. Şu, şu panter, kara panter, Aslan, leopar. Acaba panter de mi küçüktü? Evet, bunların büyükleri var mı? Böyle kullandığım modları ve kullanacağım modları göstereceğim. Ee, İlk modumuz buydu. İkinci moda geçelim hemen. Evet arkadaşlar, ikinci modumuz ejderha modu. Şöyle yumurtası var. Şöyle normal ejderha. Şöyle bir tane de. Bu büyük mü küçük mü? Büyük. Arkadaşlar ben modları göstermeye devam ediyorum. Ne oldu? Ateş attı. Sıradaki modumuz yeni kullanacağım bir mod ve yumurtaya ateş atıyor. Evet arkadaşlar, video şöyle devam ediyoruz. Ee, şöyle şurayı kıracağım. Hepsi birden gelecek. Yeni modlardan bir tanesi bu. Şöyle kesinlikle büyüsüz bir balta alıyorum. Geldi. Yani balta kesinlikle büyüsüz. Hatta şöyle de göstereyim. Kesinlikle büyüsüz diyor. Evet, balta kesinlikle büyüsüzdür. Hemen şurayı kırayım. Hop, yine hepsi geldi. Ama üstten gelince sanırım hepsi gelmiyor. Üstten kırınca yani. Şöyle.
Neyse. Diğer bir yeni gelen modumuzu göstereyim. Evet arkadaşlar, diğer modumuzla karşınızdayız. Kesinlikle büyüsüz bir kazmayla şu elmasları kırıyorum. Tek tek geliyor. Ama alınca bakın zaten ben bir saniye şunu ekranda göstermek istiyorum. Şu an görüyorsunuz zaten ekranda. Evet, gördünüz ekranda. Gördüğünüz gibi iksirler renkli oluyor. Bu da yeni gelen modlardan bir tanesi. Şöyle hepsini kırayım. Hatta hepsine gerek yok. Diğer modumuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bu da yeni gelen modlardan bir tanesi. Yani gelecek olan. Hatta siz bu videoyu izlerken ben çoktan ekledim modlu Survivor'ı. Şöyle göstereyim. Bu modların şeyini indirme linkini modlu Survivor serisinin sonunda vereceğim. Şöyle şunu koyayım. üç D silah modu bu bu arada. Şöyle hepsini alayım. Şöyle göstereyim ben. Sniper. Zaten adında anlaşılacağı gibi sniper. Şöyle ben şu golemi indireyim. üç kurşuna gitti. Şu M K on sekiz. Şöyle hemen bastım tarıyorum. Mermisi bitti silahın. Daha şey olmadı. Pompalıyla tek atarım. Sniper üç vuruşta bir demir golemi alıyor. Pompalı kaç vuruşta alır?
Bunu saymıyoruz. bir, iki, ee, üç diyebiliriz. Yani neredeyse aynı. Burada bir tane de bomba var. Ondan sonra başka ne vardı? Bir de silah değiştirme şeyi var, efekti var. Şöyle hemen gösteriyorum. Görüyorsunuz, değiştiriyor silahı. Değiştirdi. Sonra da ben de sıkıp cam basıyorum. Bu çok iyi bir mod. Yani modlu Survivor serisinin sonuna gelince yüklemenizi tavsiye ederim. Sıradaki moda geçelim. Evet arkadaşlar, çanta moduyla devam ediyoruz. Sırt çantasını şöyle yapınca bir saniye, oldu mu? Oldu. Normal modlu Survivor'da olmamıştı. Şöyle yapınca açabiliyoruz. Şöyle yapıp da şey yapabiliyoruz. Bir saniye. İçinden sandığı alabiliyoruz yok edince. Aa, diğer sandık da çıktı. Demek bunlar böyle oluyormuş. Şimdi anladım. Arkadaşlar ben bu modu verince şöyle kullanacağım. Şunu giyeceğiniz, eğileceğiniz, zıplayacağınız geldi. Kalkınca da geri alıyor. Anladım şimdi modu. Sandık bu arada evcilleştiriliyor arkadaşlar. Yani çantayı birleştirmek. Aa, çantaları üst üste koyabiliyoruz. Neyse, oyalanmadan diğer modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir moddan devam ediyoruz. Ev eşyaları modu. Şöyle göstereyim. Böyle bir sürü eşya var. Tuvalet eklemelerini ayrıca beğendim.
Acaba şuradan şuraya uzanabilir miyim? Aa, buradan buraya geçiliyormuş. Şöyle yapınca. Aa, çok iyi. Modlu Survivor serisinde bu bug'a girmişti. Çünkü şey, bu mod bir sürü modla birleşince, bir de şunu şöyle yapınca geri alabiliyorsunuz. Neyse, uğraşmayacağım şimdi. Diğer modumuza hemen geçelim. Zaten siz de görüyorsunuz. Mutant canavarlar. Evet arkadaşlar, yarısı karlı, yarısı normal bir köyde devam ediyoruz. Şimdi ilk modumuz mutant canavarlar modu. Şununla canavarı mutant yapıyoruz. Yani bunda bir sürü seçenek var. Mutant zombi. Bayağı da güçlü. Ben bundan biraz daha yapayım. Mutant kardan adam. Şöyle snow golem. Bu ne? Bu ne? Aa, normal golem. Oo. Dur biraz. Üzerine mi çıkılıyor bunun? Oo. Tamam, bu modu verdiğimde kesinlikle yüklemeniz lazım. Onu söyleyeyim. Çok güzel bir mod. Aa, dur. Sanırım bunların bir sürü çeşitleri var. Mini Creeper. Bu ne? Aa dur, mutant uyandırıcı. Bir saniye. Şu kullandıklarımı atmak istiyorum. Şunu da atayım. Umarım mutant örümceği falan almışımdır. Çünkü bir sürü şey almışım. Oo. Mutantın mutantı. Şuraya bir tık koyayım. Oo, bayağı patlatıyor. Wither iskeletmiş. Bunların bayağı ben azıcık uzaklaşıp bunu koymak istiyorum. Yoksa oyun çökecek. Oo. Zombi domuz adam. Nasıl bir öldürsem gelir mi acaba?
Yok, denemeyin, oyun çöker. Ha, Alea vardı. Ama mutant. Bu ne? Mutant uyan. Ay, sinir bozan zaten sinir bozuyor. Bu daha çok sinir bozacak gibi. Ve oyun çökecek birazdan. Modlu Survivor'da da sanırım bunlar oyunu kastırıyordu. Şuraya mutant Enderman'i koy. Bu farklı mutant yaptı. Bunu da böyle koyarsam. O dur. Bunun farklı çeşitleri mi? Evet, her yumurta farklıymış. Onu anlamış olduk. Şu beyazların hepsi ıı, üzerine çıkılabilir değişik golemler. Ben şöyle şunları alayım. İlk şunu denemek istiyorum. Sanırım aa, mutant köylü. Oo. Mutant köylüler de savaşıyormuş. Bu ne? Aa, Piglin var, mutant vahşi piglin sanırım.
Oh yeah.
Bu ne? Bunlar adam mı değil?
Oh yeah. Oh yeah.
Bunlar da. Bunlar fazla güçlü. Zehir mehir bir şey veriyor bu. Uzaklaştım. Böyle bir şey var. Oo. Tamam, bunu da birazdan. Aa, mutant creeper. Tamam, bu modda bu kadardı. Yeni moda geçiyoruz hemen. Evet arkadaşlar, son modla devam ediyoruz. Araba şöyle koyayım şu arabayı ben. Bir saniye. Ne geldi bu yerine? Hmm. Böyle yaparız. Az önce bir yazısı çıktı.
Ha dur, sürücü koltuğu diğer tarafta. Bir saniye. Oyun olmuyor acaba? Acaba oyun mu bug'ı? Şöyle. Yok, olmuyor. Sanırım iki mod birden kullanmaya çalıştığım için oldu. Zaten diğer mod hata vermişti. Hatta ben o modu size şöyle göstereyim. Şurada gördüğünüz bir sürü boşluk o mod. Şöyle şuradan da göstereyim. Bu arada bunu nasıl böyle yaptım, yani tabletten oynarken nasıl bilgisayarda oynar gibi gö- gösterdiğimi haftaya gelecek videoda görürsünüz. Video bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız.